Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere birinci Lig haftanın kapanış mücadelesinde Burton ile Cambridge karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Burton, deplasman ekibi Cambridge'i ağırlıyor. Ev sahibi Burton şu ana kadar iyi bir görüntüde değildi fakat son haftalarda biraz toparlandı. Deplasman ekibi ise aksine lige çok iyi başlamıştı ve son haftalarda zorlanıyor. Ki ekip içinde oldukça önemli ve zorlu bir doksan dakika olacak. Ben temponun kolay kolay yükselmeyeceği bir maç bekliyorum. iki nokta beş altı seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta elli dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.